Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Koç burcu yoğun bir tempoda olacak Temmuz'un ilk günlerinde. Çalışma temposu kendisini çok hızlı ve yorucu bir şekilde hissettirecek olarak gözüküyor. Kronik rahatsızlıklarınızla ilgili bu dönem yine sıkıntı yaşayabilirsiniz. O konudan dolayı tedbirli olmanız, sağlık konusundaki tedbirlerinizi elden bırakmamanızı tavsiye edeceğim. İki tane balığınız, kısmetiniz var. Bu özellikle uzun zamandan beri çabaladığınız şeylerin mükafatını görme zamanı olarak gözüküyor. Onun arkasından gelecek olan bir müjdeli haber iki vakitten beri 2 yıl veya 20 yıl tarihleri içerisinde gerçekleşmesini istediğiniz bir şeyin kavuşulması anlamına geliyor. Maddi anlamda biraz sıkıntınız var. Bu konuda iki kişiden destek alıp o şekilde çözüm bulacaksınız gözükürken hayatınızda yeni bir dönemi de inşa edeceksiniz. İş ve kariyer konusunda belli bir düzeni sağlayan Koç burcu artık aşk konusunda gündeminiz olacak. Bu dönem hayatınıza birden fazla kişinin girmeye çalıştığını da görmüş olacaksınız. Hani bugüne kadar neden yoktu, şimdi neden birdenbire ortalık bu şekilde oldu diyorsanız kadersel bir döngünün içerisine girmiş bulunuyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki burada sizin seçiciliğiniz çok önemli. Çünkü etrafınızda 4 kişi olmasına rağmen siz bir kişiyi bile seçmediğiniz zamanlar var. Yine öyle olacak diye düşünüyorsunuz ama bu sefer kendi elinizle kendi kalbinizin anahtarını verme durumunuz var arkadaşlar. Bu şekilde evli olan bir Koç burcuysanız hayatınızdaki kişiyi yeniden keşfetme durumunuz var. Yani onun başka yönlerini, başka tarafını, değişimini gözlemleyip bugünlerde ilişkiler konusunda bir daha naif bir tarafınızı keşfedeceksiniz. Bunu yaparken de hani kırıp dökme değil, aksine onarma, toparlama sürecinde olacaksınız. Korkularınız var, korkularınızla yüzleşiyorsunuz bu dönem özellikle ve bu korkulara galip gelme, kendinizi yeniden yapılandırma sürecindesiniz. Hani hayatı değişkenlik içerisinde olup bugüne kadar uzun zamandan beri beklediğiniz iş ve kariyer konusundaki sıçramayı yapınca şimdi de kendinizi ruhen değiştirme yoluna, kaygılarınızdan, korkularınızdan, sıkıntılarınızı bir kenara bırakıp hayatı daha neşeli bir halde yaşama çabanızdan gözüküyor. Normalde dışarıdan herkes sizi neşeli, eğlenceli bilir, kabul. Ama kendi içinizde duran bir haliniz vardı. İşte o içinizdeki çocuğu ortaya çıkarma zamanı olarak gözüküyor.
Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur meselesini bu dönem çok fazlasıyla yaşayacaksınız. Çocukluk döneminizdeki ilkokul arkadaşlarınızı veya şehir değiştirmişsinizdir, uzun zamandır beri görmediğiniz kişilerle yollarınızın kesişmesi, tesadüfen de olsa bir araya gelme durumunuz söz konusu. İş yerinde sizin arkanızdan iş çevirmeye çalışan iki kişi kendi ayaklarıyla kendi sıkıntılarını yaratıyor olarak gözüküyorlar. O yüzden herhangi bir müdahale olmadan hayatın size sunduğu nimetleri yaşayacaksınız bu dönem arkadaşlar. E harfindeki bir kişiden alacağınız sevinçli müjdeli haber sizi çok da sevindirecek. S harfi ve 9 rakamı yan yana gelmiş. Ayın 9'unda sizin sevineceğiniz bir haberi yine bu E harfi kişiden duyacağınız gözüküyor. Bir hastanız var. Hastanızın bir süre tedavi görüp ondan sonra iyileşme durumu var. O yüzden çok telaşa kapılmamanızda fayda var gözüküyor. Kayıp bir eşyanız var. Bu kayıp olan eşyanızı çok uzakta aramayın. Evinize girip çıkan bir kişinin alması ve bu konuda size sıkıntı yaratması var. Hani hiç kimseye güvenemeyecek miyim diyorsunuz ya, tam da öyle bir durum var. Bir su kuyusu gibi bir yerde beklediğiniz bir haberin cevabını alma. Ama bu cevap hani biraz ruhani olacak. Bazen aradığınız şey gözünüzün hani Arşimet'in su kanunu bulması gibi bir durumunuz olacak. Gözünüzün önündeki cevapları kafanız sakin olmayınca görmediğiniz için şimdi o cevapları yavaş yavaş buluyor gözüküyorsunuz. Zirveye doğru giderken yalnızlaşıyorsunuz kelimesi hep çıkar ya, şimdi siz tam da öylesiniz. Gitgide arkadaşlardan, hani görüştüğünüz kişilerden azalma, kıskançlıklarından dolayı size farklı davranışlar sergilemeye çalışmaları veya bu süreci atlatırken onların iç dünyasında size karşı olan kıskançlık ve öfkeyi görebilirsiniz. Bunlar artık açık ve net bir şekilde ortaya koyuluyor gözüküyor. 7 rakamı sizin için önemli olacak. Ayın 7'sinde 3 kişi bir ortaklı iş yapma niyetinde olacaksınız. Bugüne kadar hep siz birilerine ortaya getirmeye çabalarsınız ya, şimdi sizi birileri ikna etmek için çabalayacak. Normalde böyle bir şeye zaten izin vermezsiniz. Hep kendiniz liderlik vasfında olursunuz ama bu sefer bunu kabulleneceksiniz. Hani birileri benim yerime de elini taşın altına soksun diyeceksiniz. Arkadaşlık anlamında ayrılık yaşadığınız bir kişinin size tekrardan dönüp ilişki anlamında teklifi olacak. Yani o arkadaşlığı istemediğini, ilişkiyi, sevgili olmayı veya evliliği teklif etmesi durumu var. Bu biraz şaşırtacak sizi ama bu şaşırmaya çok uzun zamanınız olmayacak. Devlet kapısındaki sevineceğiniz bir haber sizin bir yer değişikliğine sebep olabilir gözüküyor.
Bu yer değişikliği sizin için hani başlangıçta yadırgayabilirsiniz, ya ceza mı değil mi derken aslında gittiğiniz yer sizin için daha rahat edeceğiniz bir yer olacak. Bu da farklı bir durum. Kafanızdaki soru işaretlerinin cevaplarını teker teker bulacağınız bir dönem. Yani atıyorum 2 ile 2'nin kaç ettiğini bile sorsanız bu dönem onun cevabı gözünüzün önüne gelecek. Sorular ve cevaplar kısmı bu dönem çok netlik kazanırken kafanızın içerisini sadece kendi duygularınız, yön bulamamanın verdiği bir sıkıntıdan dolayı kaybediyorsunuz. M harfi, E harfi, N harfi, B harfi, Mersin'in M'si, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si, Bolu'nun B'si arkadaşlar söylediğim harfler. Bu harflerdeki kişilerle görüşmeler ve problem çözmeler gözüküyor. Güç, kuvvet kazanıyorsunuz ama bu gücü nereye kullanacağınız konusunda kararsız kaldığınız noktalarda size sanki hayatta birilerinin cevap vermesi, birilerinin yön göstermesi gibi önünüze çıkacak yeni bir kişi, yeni bir yol arkadaşınız olacak ve size bu konuda yardımcı olacak gözüküyor. Kutu içerisinde gelecek olan bir hediye size hem şaşkınlık yaratacak hem de sevinç yaratacak gözüküyor. Etrafınızdaki insanların kıskançlığından dolayı nazarınız çok fazla bu dönem. O yüzden nazardan küçük kazalara, hatta daha da büyük kazalara uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Yurt dışı ile alakalı bir sevinçli müjdeli haber almanız var. Hayatınızdaki süreci yeniden yapılandırmak için bir dönem atlatıyorsunuz. Bir geçiş dönemi gibi düşünün bu ilk 15 günü. Muhtemelen ikinci 15 gününde uygulamaya geçeceksiniz. Kafanızın içerisinde iki tane düşünce var. İkisinin içinde ferahlığa çıkacağınız zaman dilimi önümüzdeki zamanlarda ama şu an biraz düşünme ve bu konuyu tartma konusunda zaman kaybedeceksiniz. 3 yapraklı yonca, bu da sizin şansınızın biraz daha sonrasında daha da büyük kapılar açacağını gösteriyor şimdiden. Elinizden çıkacak olan bir maddi para sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Aile faktörü ile ilgili özellikle bir hasta ve evden gidecek olan bir kişinin size vereceği zararlar söz konusu olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanızda, paranın çıkışları konusunda dikkat etmenizde fayda var. 4 kişinin sizden bir haber beklediği ve sizin onlara karşı herhangi bir şey yapmak istememenize rağmen sanki bir ışıkmış gibi, çok faydanız dokunuyormuş gibi size ne söyleseniz inanacaklarını göreceksiniz. Evet, siz aslında bazı dönemlerde farkına varmasanız da kendi potansiyelinizin üstünde enerjiler salgılıyorsunuz. Yani yıldızınız çok yüksek olacak bu dönem. Her ne kadar nazar konusunda sıkıntılar yaşasanız da bu sadece kendinize yansıyan olacak. Dışarıya yansıyansa inanılmaz bir güç, enerji ve parlaklık olacak gözüküyor.
Koç ve yükselen koçların bu dönem 3 tane beklediği haber var. Bu 3 tane haberin de arkadaşlar zaman konusunda beklemesi gözüküyor. Yani olmayacak değil. Olacak ama zaman konusunda sıkıntınız var. Bir 2-3 hafta kadar bunun sıkıntısını yaşarsınız. Sonrasında tamamıyla ferahlığa çıkarsınız. Yani muhtemelen Temmuz'un 20'sinden sonra gözüküyor. Bu arada elinizden çıkacak olan para sizi sıkıntıya sokabilir. O yüzden elinizden geldiğince harcamalar konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Koç ve yükselen koçlar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.